Arkadaşlarım hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS tarih denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sizler için 27 tane güzel sorum var. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Alırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi soru bizden ne istiyor? İlk Türk devletlerinde Tanrı'nın Türk ülkesine bolluk ve bereketi artırarak ekonomik bir güç kazandırması ve Kaan'ın da bunu adil bir şekilde halka dağıtması anlayışına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, kelime anlamı neydi? Pay ve hisseydi değil mi? Bunu adil bir şekilde dağıtacak. İşte biz buna ne diyeceğiz? Ülüş diyeceğiz. Güç eski Türklerde güç anlamı taşır. Kut, hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılması. Turan taktiğini bilmeyen yoktur. Eski Türklerin özellikle Çin'e karşı uyguladığı askeri taktiktir değerli arkadaşlarım. Töre yazısız hukuk kurallarına verilen isimdir. Cevabımız ülüş olacaktır. İkinci sorumuz. Selçuklularda görülen aşağıdaki uygulamalardan hangisinin ülkenin parçalanmasını hızlandırıcı etkisinin olduğu savunulamaz? Büyük Selçuklu özellikle yıkılmasında etkili olan sebepler neydi değerli arkadaşlar? Ülkenin hanedanın ortak malı sayılması. Biz buna ne diyorduk? Geleneksel Türk veraset anlayışı değil mi? Bu bir. Kimin tahta geçeceği belli değildi. Hanedan üyelerinin melik unvanıyla eyaletlere geniş yetkilerle gönderilmesi. Şimdi sen meliklere geniş yetki verirsen ne olur? Mesela şöyle bir durum vardı. Meliğe ordu da veriyorlardı. Şimdi meliğin ordusu olursa ne yapar? Sana karşı isyan eder, kendi devletini kurar. Nizami, bunu bırakalım. Batıni tarikatının çalışmalarının engellenememesi. Batıniler kimlerdir? Tabii ki Haşhaşilerdir. Hasan Sabbah'ın tarikatıdır değerli arkadaşlarım. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkin rol oynuyor. Taht kavgalarının görülmesi. A şıkkına ne demiştik? Geleneksel Türk veraset anlayışı. Kimin tahta geçeceği belli değildi ve bu durum taht kavgalarına sebebiyet veriyordu. Cevabımız C şıkkı. Nizamiye Medresesi'nin amacı hem batini faaliyetlerini engellemek hem de devlet adamı yetiştirmek içindir. Biliyorsunuz ki Abbasilerin sınırları içerisinde, yani Bağdat'ta kurulmuştur. Üçüncü sorumuz. Bu durum aşağıdakilerden hangisine sebep olmuştur? Moğol istilasının önünden kaçarak Anadolu'ya gelen Oğuzların Türkiye Selçuklularınca kontrol altında tutulamaması Anadolu'nun toplumsal dengesini bozdu. Biliyorsunuz ki 1230 hangi savaş gerçekleşti? Yassıçemen. Bu savaştan sonra tampon bölge ortadan kalktı. Yani Harzemşahlar yıkılma sürecine girdi. Ondan sonra Moğollar akın akın gelmeye başladılar. Şimdi Moğol istilasından kaçıp Anadolu'ya gelenler sosyoekonomik yapıyı bozdular. Sonrasında hangi isyan ortaya çıktı? Tabii ki Baba İshak isyanı değil mi? Özellikle en büyük sebebi neydi? Ekonomik sıkıntılardı. Değil mi? Bizans'ın Anadolu'daki otoritesi. Bizans'ın Anadolu'daki otoritesi artık artacak durumda değildir. Niye hocam? Çünkü Miryokefalon Savaşı ile Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmişti. Erzincan yakınlarındaki Yassıçemen Savaşı'nda Harzemşahların yıkılma sürecine girmesi.
Sonraki dönemdir. Soru bizden sonraki dönemi istiyor. Ben size bilgiyi vermiştim zaten. Babailer ayaklanması. Doğru cevabımız. Anadolu'da 1. Türk Beylikleri döneminin başlamasına bu Malazgirt Savaşı'ndan sonradır. Köse Dağı'dan sonra 2. Beylikler dönemi başlayacak. 4. Haç Seferi'nin amacından sapması. Bu durum Haçlarla ilgili bir durumdur. Biliyorsunuz ki amaçlarından saparak İstanbul'u işgal ediyorlar. Cevabımız Baba İshak ya da Babailer ayaklanması olacaktır değerli arkadaşlar. En büyük sebep neydi? Ekonomik sıkıntı. İsyan zorla bastırılıyor. Dördüncü sorumuz. Çözün bakalım. Osmanlı'ya geldik. Bu fetihlerin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti Çimpe Kalesi'nin alınması sonrasında bu bölgedeki Malkara, Bolayır ve Tekirdağ'a kadar olan yerleri 1359'dan sonra ise Çorlu, Lüleburgaz, Edirne, Filibe, Gümülcene'yi topraklarına kattı. Nereye doğru gidiyor? Batı eksenli fetih politikasına doğru gidiyor değil mi değerli arkadaşlarım? Buradaki amaç ne? Tabii ki Bizans'ın önünü kapatma. Edirne alınmış, oraya dikkat et. Doğu Trakya'ya doğru gidiliyor değerli arkadaşlar. Karesioğulları Beyliği'ne öncesinde son verilmiştir. ATSB yolunda atılan ilk adım. Bizans'ın Avrupa ile kara bağlantısını kesmek. Doğru mu? Doğru. Orhan Bey'in en önemli politikalarından biriydi değerli arkadaşlarım. Ki zaten 1359'dan sonra artık Orhan Bey yavaş yavaş yerini kime bırakacak? Oğluna bırakacak. 1. Murat'a bırakacak. 1. Murat da Edirne'yi alacak değerli arkadaşlar. Tamam mı? Orhan Bey'in başlattığı politikayı 1. Murat devam ettiriyor. Anadolu siyasi birliğinin sağlanması için senin beyliklere son vermen lazım. Ve Anadolu topraklarını egemenlik altına alman lazım. Kocaeli Yarımadası'nın fethini tamamlamak öncesinde tamamlanmıştı zaten. Çünkü biliyorsunuz ki Orhan Bey İzmit'i topraklara katmıştı. Bizans'ın Trabzon Rum İmparatorluğu'ndan yardım almasını engellemek, böyle bir yorum yapamıyoruz değerli arkadaşlarım. Yani sülaleden yardım isteme söz konusu değildir. Buradaki amaç tabii ki Bizans'ın Avrupa ile kara bağlantısını kesmektir. Çünkü Avrupa daha güçlü bir müttefik değil mi? Cevabımız Bizans olacaktır. Zaten burada Karadeniz'e gitmemiz lazım. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlılar'daki Kapıkulu ordusunun piyade sınıfına dahil olan askeri gruplarından değildir? Ben bunun şifresini size vermiştim. Piyade ayrı, süvari ayrı. Süvarilere ne demiştik? Hepsinin baş harfi S ile başlıyor değil mi? Silahtar, sipahi. Bunlar atlı birlikler. Sağ ulufeci, sol ulufeci, sağ garip, sol garip. Biz bunlara ne diyoruz? Kapıkulu süvarileri diyoruz. Bak cevaba ulaştık. Acemi ocağı. Cebeci silahların bakım onarımını yapar. Yeniçeriler en itibarlı ordu. Burada eğitim alıyorlar zaten. Lağımcı, tünel kazarlar. İşte bunlar piyadedir. Ancak sipahiler atlı birliklerdir, süvarilerdir. İnşallah işinize yarar bu. Belki de biliyorsunuzdur. Gidiyoruz 6. sorumuza.
Kültür ve uygarlıktan devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu sınıfın görevlileri arasında gösterilemez? Osmanlılar'da Seyfiye sınıfını Enderun ve diğer eğitim kurumlarında yetişen ve umera denilen kişiler oluşturmuştur. Seyfiye, askeri ve idari işlere bakar değil mi? Kazasker ilmiye sınıfına mensuptur. Sadrazam hem başkomutan olur hem de padişahın vekilidir. Seyfiye. Vezir, yardımcı, Seyfiye. Beylerbeyi eyaletin başındaki kişidir. Seyfiye. Tımarlı sipahi, Seyfiye. Asayiş ve güvenlikten sorumludurlar. Cevabımız Kadı asker. Kazasker ilmiye sınıfının vazgeçilmezidir. Kalimiye sınıfında ise defterdar ve nişancıyı unutmuyoruz. 7. sorumuz. 2. Mehmet'in İstanbul'un fethi için yaptığı hazırlıklar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bir tarafta 2. Mehmet, diğer tarafta 11. Konstantin. Osmanlı ve Bizans karşı karşıya. Osmanlı muhalifi olan devletlerin Bizans'a destek olmalarını önlemek için tedbirler alması. Şimdi Bizans Avrupa'dan yardım isteyecek, iyi güzel hoş da 2. Mehmet ne yapacak? Bunun önüne geçmeye çalışacak. Yabancı dili çok iyi konuşuyor zaten. Venedik'te daha önce yapılan antlaşmanın yenilenmesi. 2. Mehmet Venedik'i sürekli kendi yanına çekiyor. Macarlarla mütareke yoluna gidiyor 2. Mehmet değerli arkadaşlarım. Yani ne yapıyor burada? Bizans'tan bir adım önde. Anadolu, bismillah bunu bırak. Mora ve Arnavutluk üzerine kuvvetler gönderiyor. Balkanlarda asker bulunuyor değerli arkadaşlarım. 400 parçalı donanma oluşturuyor. Şahi topları döktürüyor. Anadolu Hisarı değil. 2. Mehmet Rumeli Hisarı'nı inşa ettiriyor. Anadolu Hisarı'nı inşa ettiren Yıldırım Beyazıt'tır. Dikkat ediyoruz. 8. sorumuz. Yaşadığı çağda Avrupa'da muhteşem veya Büyük Türk olarak isimlendirilen padişah kimdir? Tabii ki bu kişi Hürrem'in aşkıdır. Muhteşem Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman. Yıldırım Beyazıt. Kuruluş dönemi padişahı. Ankara Savaşı'nda Timur'a esir düştü. Kanuni Sultan Süleyman doğru cevabımız. 3. Mehmet Eğri Fatih olarak bilinir. Yavuz Sultan Selim Hadumul Harameyni Şerefen olarak bilinir. Mekke ve Medine'nin hizmetkarı. Ebul Hayrat olarak bilinir. 2. Murat. Cevabımız Kanuni olacaktır. 9. sorumuz. Bu durumun kanıtı aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti'nde Karlofça Antlaşması'ndan sonra devlet idaresinde bürokratik unsurlar askeri unsurlara göre daha fazla ön plana çıkmaya başladı. Öncüllü soruları konuşurken bunun hakkında yorum yaptık değerli arkadaşlarım, değil mi? Karlofça Antlaşması'ndan sonra Osmanlı artık askeriye yerine diplomatik ilişkilere ağırlık verecek. Burada kimin önemi artıyordu? Bakın kimin diyorum ha, hangi görevlinin önemi artıyor? Osmanlı Devleti'nin saldırıdan savunmaya geçmesi. Henüz değil. Toprak kaybediyor, henüz değil. Sonrasında savunmaya geçilecek. Avrupa'nın üstünlüğünü sonradan kabul edecek. Osmanlı Devleti'nin masa başı diplomasiyle tanışması.
Masa başı diplomasiyle tanışmıyor Osmanlı Devleti. Diyor ki Karlofça Antlaşması'ndan sonra devlet idaresinde bürokratik unsurlar askeri unsurlara göre daha fazla ön plana çıkmaya başladı diyor. Soru bizden bunu istiyor. Müzakere yoluyla Karlofça Antlaşması'na imza atmıştı zaten değil mi? Osmanlı Devleti'nin Avrupa'dan çekilmeye başlaması. Henüz değil. Devam ediyor. Avrupa'nın Batı'nın üstünlüğü henüz kabul etmedi. Pasarofça ile kabul edecek. Levent ticaretinde Fransa'nın ön plana çıkması. Doğu Akdeniz ve Afrika kesimlerindeki ticaretten söz ediliyor. Burada söz konusu bir durum yok. Reisül Küttab Mehmet Rami Efendi'nin sadrazamlığa getirilmesi. Bu kimdir? Günümüz Dışişleri Bakanı'dır değerli arkadaşlarım. Artık Osmanlı yavaş yavaş dış politikaya ağırlık verecek. Masa başı diplomasi burada yok. Ki zaten onlarca antlaşma imzalayan bir devlettir Osmanlı Devleti. Zitvatoruk var, Vasvar var, Kasr-ı Şirin var. Karlofça Antlaşması 1699 yılında imzalanıyor. 10. sorumuz. Lale Devri'nde matbaaya duyulan ilgiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Müteferrika'nın matbaasında basılan kitapları genelde saray ve bürokraside çalışan görevliler ile imam, müderris, şeyhülislam gibi çevreler alıyor. Bunlar kimlerdir? Bunlar alimler sınıfı dediğimiz ulema sınıfıdır. Halkın yoğun ilgi duyduğu, halktan bahsedilmiyor. Reayadan bahsedilmiyor. Ulemanın matbaaya karşı olmadığı. Cevap olaşık. Dini zümrelerin yeniliklere engel olduğu. Hayır. İmam, Şeyhülislam faydalanıyor. Matbaaya devletin destek olmadığı. Böyle bir yorum söz konusu değil. 3. Selim devlet matbaasını oluşturacak zaten. Matbaada yalnızca dini kitapların basıldığı. Bu yorumu yapmamız mümkün değil. Ki zaten dini kitapların basılması da yasak. Çünkü hattatlar işlerini kaybedeceklerdi. Cevabımız ulema matbaaya karşı değil değerli arkadaşlarım. Hatta Patron Ali isyanında da matbaaya zarar verilmiyor. Saray harcamaları halkın hoşuna gitmiyordu. 11. sorumuz. Rusya Kırım Savaşı'nı başlatmada aşağıdaki meselelerden hangisinin gerekçe gösterir? Şimdi Ruslar Osmanlı'ya savaş açarken sürekli bir bahaneyle gidiyorlar. Yok panslavizm, yok azınlık sorunu, yok boğazlar sorunu, yok kutsal yerler sorunu, yok Ortodoks sorunu. Kırım Savaşı'nın en önemli sebebi tabii ki kutsal yerler meselesidir değerli arkadaşlarım. Bahane. Boğazlar meselesi. Zaten 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi ile uluslararası statüye bağlanmıştı. Ermeni meselesi ilk defa uluslararası bir mesele olarak Aristofanos'la görüşülse de kaynaklar bize Berlin Antlaşması'nı veriyor. Şark meselesi Rusların Osmanlı'yı parçalama düşüncesidir. Devletler ilk safhada buna karşılarken sonraki safhada Rusların yanında yer almaya başlıyorlar ve Osmanlı topraklarını paylaşıyorlar. Mısır meselesi 1840 Londra Konferansı ile çözüme kavuşmuştu. Ruslar bunu gündeme getirmez çünkü burada Osmanlı'nın yanında yer alıyorlardı. Cevabımız kutsal yerler meselesi olacaktır. Kırım Savaşı'nı Osmanlı kazanacak ancak masada kaybedecekti.
Yukarıdaki antlaşmalarla Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsız olan azınlık hangisidir? Şimdi öğrencilerim şöyle kodlamışlar. BEP. Bunlar Sırplardır. Bükreş, Edirne, Berlin. Berlin. Yunanlılar Edirne'ye bağımsız oldular. Romanlar Berlin'le bağımsız oldular. Değil mi? Gel diyorum. Bulgarlar 2. Meşrutiyet'in ilanı sırasında bağımsız oldular. Arnavutlar Balkan Savaşları'ndan sonra bağımsız oldular. Bunlardan gelebilir. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Şimdi İnkılap tarihine gidelim. Balkan devletlerinin aralarında yaşanan anlaşmazlığın temel sebebi hangisidir? Birinci Balkan Savaşı'ndan yenik çıkan Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan çekilmesinden sonra Balkan devletleri kendi aralarında anlaşmazlığa düştü. Şimdi Osmanlı artık Balkanlarda yok. Otorite boşluğu ortaya çıktı. Peki bu devletler niye birbirleriyle savaşlar? İnsanoğlu açgözlüdür. Balkan ülkeleri diyor ki en çok toprağı neden Bulgaristan aldı? Savaşa bir devlet daha yeni bir devlet katılıyor. Romanya. Bunlar kendi aralarında savaşıyorlar. Savaşın temel sebebi neymiş? Bulgaristan'ın daha fazla toprak kazanmasıdır. Osmanlı ile yeterli mücadele yapılmadığının düşünülmesi. Hayır, Osmanlı'yı zaten Balkanlardan atmışlar. Balkan devletleri arasında dini ayrılıklar su yüzüne çıkmıştır. Dini ayrılık yok. Siyasi çıkarlar ön planda. Biliyorsunuz ki Westfalya Barış Antlaşması'ndan sonra dini çıkarlar yerini siyasi çıkarlara bırakmıştı. Bulgaristan'ın diğer Balkan devletlerinden fazla toprak alması, Rusya'nın Balkan devletlerini kışkırtması 1. Balkan Savaşı'nın sebebidir. Balkan Savaşı'ndan beklenilen zaferin elde edilememesi, istediklerini alıyorlar. Ama en çoğunu Bulgaristan aldığı için savaş. İkinci Balkan Savaşı patlak veriyor. Enver Paşa fırsattan istifade Midyenes hattını kullanarak Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyor. Diğer sorumuz. Trablusgarp Savaşı sonunda Osmanlı Devleti ile İtalya arasında imzalanan Uşi Antlaşması'nda yer alan Balkanlardaki durum kesinleşinceye kadar 12 ada geçici olarak İtalya'da kalacaktır maddesiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi Osmanlı Devleti denizlerde etkisiz mi? Etkisiz. Çünkü Balkanlarda savaş var ve Yunanistan'dan çekiniyorlar. 12 adayı geçici olarak İtalya'ya veriyorlar. Osmanlı'nın İtalya ile askeri ittifak, bunu bırakalım. Balkanlarda Osmanlı açısından Balkanlarda karışıklık var mı? Var. Balkanlardaki durum kesinleşinceye kadar diyor. Bu yorum yapmamız mümkün. 12 adanın hukuken Osmanlı. 12 ada hukuken Osmanlı'ya ait, sadece geçici olarak İtalya'ya veriyor değerli arkadaşlar. Sonrasında geri alamıyor zaten. İtalya'nın 12 adada kalıcı olamayacağı. Geçici veriyorum sana, sonra senden alacağım diyor. Sonrasında geri alınıyor. 1947 yılına kadar. Cevabımız B şıkkı. Askeri ittifak ne demek? Savaşlarda devletlerin birleşmesi. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nda devletler birleşiyordu.
Almanya Osmanlı'dan faydalanıyor. Osmanlı Almanya'dan faydalanıyordu. Askeri ittifak söz konusuydu değil mi? Yardımlaşma söz konusuydu. Burada öyle bir şey yok. Sadece ben topraklarını koruyamıyorum. Geçici olarak sende kalsın diyor. Askeri ittifak yok. Yani Yunanistan savaş açtığında İtalya yardım eder mi? Etmez. Çıkarları olmadan kimse kimseye yardım etmez. 15. soru. Birinci Dünya Savaşı'nın bitmesini sağlayan antlaşmalarla bu antlaşmaları imzalayan ittifak devletleri arasındaki eşleştirme ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde doğru gruplandırılmıştır? Şimdi Saint Germain biliyorsunuz ki Avusturya ile imzalandı. Versay çok ağır bir antlaşma Almanya. Hatta çoğu ağır. Trianon Macaristan bir tane kalıyor hocam. O da Neuilly. Neuilly de Bulgarlarla imzalanıyor. Şimdi Almanya 2 olacak. Avusturya 3 olmayacak. 3 Macaristan olacak. Cevabımız D şıkkı değerli arkadaşlarım. Sevr Antlaşması hemen sonrasında imzalanmıyor. 1920 yılında imzalanıyor. Çünkü Osmanlı topraklarını paylaşamıyorlardı. Dikkat edelim. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın telsiz, telefon, telgraf ve kabloları İtilaf Devletleri kontrol edecektir hükmüyle İtilaf Devletleri neyi engellemeye çalıştı? Osmanlı ordularının terhis edilmesini engellemeye çalışmadılar. Hatta ordunun terhis edilmesini sağladılar. Anadolu'nun işgalini engellemeye çalışmadılar. Anadolu'yu bizzat kendileri işgal ettiler. Türk halkında ortak bir direniş gayesini engellemeye çalışıyorlar. Ulaşım ve haberleşme araçlarına el koyuyorlar değerli arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. 17. sorumuz. Ülkenin kurtuluşunun hilafet ve saltanatın güçlendirilmesi ya da padişah ve halifenin emirlerine uymakla mümkün olacağını savunan milli varlığa düşman cemiyetler hangileridir? Wilson ilkeleri ABD'nin himayesini istiyor. Kürt Teali doğuda Kürt devleti kurmak istiyor. İslam Teali Sulh Selamet Osmaniye doğru cevabımız. İngiliz muhipleri İngiltere'nin himayesini isterken Karagün Mavri Mira'nın diğer ismidir. Bizans'ı yeniden diriltmeye çalışıyorlar. Etnik Eterya Rumlara destek veriyor. Milli Kongre basın yayın yoluyla işgallerin önüne geçmeye çalışan milli cemiyettir. Reddi İlhak İzmir'in işgaline karşı, Kilikya, Çukurova ve bölgesinde Ermeniler ve Fransızlara karşı mücadele verecek. Cevabımız B şıkkı. 18. sorumuz. Milli mücadele sırasında kurumlarından hangileri bağımsızlık yönünde kararların alınmasında etkili olmuştur? Temsil heyeti bağımsızlığı istiyor mu? İstiyor. Erzurum'da kuruldu. Sivas'ta tüm ülkeyi temsil eder hale geldi. Meclis-i Mebusan, Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde ne kabul edildi? Misak-ı Milli. Demek ki destek vermişler. Sonrasında zaten ne oluyor biliyorsunuz. Mebusan Meclisi'ni dağıtıp milletvekillerini tutukluyorlar. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Tüm cemiyetler Sivas'ta birleşmişti. Temel amaç nedir? Bağımsızlıktır değerli arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı.
19. sorumuz. İzmir'in işgalinin hukuki olarak gerekçelerinden hangilerine dayandırıldığı söylenebilir. Bunu Yunanlar tarafından değerlendireceğiz. İtilaflar tarafından. Paris Barış Konferansı var mı? Var. Ne diyorlar? İzmir ve çevresi İtalya'ya değil Yunanistan'a bırakılacak. Böylece görüş ayrılığı ortaya çıkıyor. Amiral Bristol. Yunanlar için hukuki değil. Ne diyor Bristol? Rumlar haksızdır, Türkler çoğunluktadır diyor. Wilson ona göre hareket ediyorlar mı? Ediyorlar. Ne yapıyorlardı? Göç hareketinde bulunarak İzmir'i Rumlarla doldurmaya çalışıyorlardı. Karadeniz'i Rumlarla doldurmaya çalışıyorlardı. Wilson ne diyordu? Kimler nerede çoğunluktaysa orada kendi devletlerini kurabilirler. Bunlar da onlara göre hareket ediyorlar. Yararlı cemiyetler de Wilson'a göre hareket ediyor. Ona da dikkat edelim. Diğer sorumuz. Bu doğrultuda çalışmalardan hangilerini yaptıkları söylenebilir. 5 Kasım 1919 tarihinde Sivas'ta kurulan Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti'nin amacı ülkenin uğradığı işgali protesto etmek ve orduya yardım toplamaktır. Şimdi İtilaf Devletleri temsilciliklerine telgraf çekilecek mi? Çekilecek. Bakın kadınlar, Anadolu kadınları Sivas Valisi Reşit Paşa'nın eşi Melek Hanım tarafından örgütlendiler. Mustafa Kemal'in de payı var burada. Orduya para ve mal yardımları için kampanya yapıyorlar. Erzurum Kongresi'ni organize etmiyorlar. Erzurum Kongresi'nin toplanmasında öncülük eden iki tane önemli cemiyet. 1. Trabzon Muhafaza-i Hukuk. 2. Şark Vilayetleri, yani Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk. Kars İslam Şurası'nı size vermiyorum. Çünkü bazı kaynaklar alıyor, bazıları almıyor. Ben hangi bilgi daha netse onu size veriyorum her zaman. 21. sorumuz. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi ileri sürülemez? Böyle sorularda tarihlere dikkat edelim. Konu bütünlüğüne dikkat edelim. Mustafa Kemal 30 Nisan 1920'de Avrupa Devletleri'nin Dışişleri Bakanlarına Büyük Millet Meclisi'nin açıldığını bildiren mektuplar göndermiş ve yabancı devletlerin Osmanlı hükümetiyle yaptıkları ve yapacakları tüm antlaşmaları Büyük Millet Meclisi'nin kabul etmeyeceğini bildirmiştir. Mesela Osmanlı ile sözleşme mi imzalandı? Bizim de ona imzalayacaksınız diyor Mustafa Kemal. Osmanlı hükümetinin yok sayıldığı. Doğru mu? Doğru. Osmanlı hükümetiyle yaptıkları ve yapacakları antlaşmaları kabul etmiyoruz. Bismillah bunu bırak. TBMM'nin Türk ulusunu temsil ettiği Büyük Millet Meclisi hiçbir şeyi kabul etmiyor. Yeni bir devlet, meclis açıldı artık. Devlet kuruldu ama resmiyette bir şey yok. Daha anayasayı yürürlüğe koyacaklar. Milli mücadeleye katılım artar mı? Artar değerli arkadaşlarım. Yeni bir meclis açılmış. İstanbul'dan gelen olacak, Anadolu'dan gelen olacak değil mi? Saltanatın kaldırılması şu anda söz konusu değil. Eğer sen meclisi kurdun, saltanatı kaldırıyorum dersen ne olur? Saltanat taraftarları sana karşı çıkarlar. Hilafet taraftarları sana karşı çıkarlar ve milli mücadeleyi yürütemezsin. Sonrasında bırakacaksın bunu. Saltanatın kaldırılması 1922 yılıdır.
22. soruyu ben sizlere bırakıyorum değerli arkadaşlarım. Ya da Çağdaş'ı mı size bırakayım? Çağdaş'ı beraber çözelim. Bu soruyu size bırakmak istiyorum. Tekalifi Milli Emirlerinin savaşlarından hangilerinde Türk ordusuna yarar sağladığı söylenebilir? Burada hangi savaştan sonra Tekalifi Milliye'nin yürürlüğe girdiğini bilmeniz lazım. Yorumdayız. Birlikte çözelim. Hadi bakalım. 23. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi 17 Şubat 1926'da çıkartılan Medeni Kanunla elde edilen kadın haklarından değildir? Biliyorsunuz ki Medeni Kanun İsviçre'den alındı. Artık mecelle ortadan kaldırıldı. Mecelle yerini neye bıraktı? Medeni Kanun'a bırakıyor değerli arkadaşlar. Kadınlar, oho bismillah bunu bırak. Tek eşli evlilik, resmi nikah, miras paylaşımı, kadının istediği meslekte çalışabilme hakkı var. Toplumsal alanda kadın erkek eşitliği sağlanıyor. Ama kadına siyasi hak medeni kanunda verilmiyor. 1930 yılından sonra başlayacak değerli arkadaşlarım. 30 yılında belediye, 33 yılında muhtarlık, 34 yılında milletvekili seçme seçilme hakkına kavuşacaklardır. Gidelim 24. sorumuza. Türk dış politikasında meydana gelen aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sınır güvenliğini sağlamaya yönelik olduğu söylenebilir? Yunanistan ile Etelbi sorunu 1930 yılında artık çözüme kavuştu. Değil mi? 1930 yılında çözüme kavuştu. Ondan sonra Mustafa Kemal'i Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteren Venizelos olacaktır. Osmanlı'dan kalan borçların ödenmesi en büyük sorun Fransızlarla yaşanıyordu. O da hallediliyordu. 1950'lere kadar ödeyecek Osmanlı. Kore Savaşı'na asker gönderilmesinin sebebi NATO'ya üye olmaktır. Sınır değil. Balkan Antantı doğru cevabımız. Yabancı okullar müfredatı düzenleniyor. Teftiş yapılıyor, denetleme yapılıyor değerli arkadaşlarım. Balkan Antantı'nın amacı ne? Tabii ki batı sınırını güvence altına almak. Sadabat'ın amacı ne? Doğu sınırını güvence altına almak. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya Balkan Antantı'nda bir araya geliyorlar. Kimler katılmıyor? Bulgaristan ve Arnavutluk. 25. sorumuz. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Fransa'nın Almanya'ya güvensizliği sonucu Fransa, Almanya, İngiltere, Belçika, Polonya ve Çekoslovakya arasında 1 Aralık 1925'te yapılan antlaşma hangisidir? Bakın Türkiye yok. Türkiye buna katılmıyor. Öncesinde şu planı unutmayın. Davis planı. Bakın bu antlaşmanın imzalanmasında Ekin rol oynuyor. Briand Kellogg'da Türkiye var. Amaç sürekli barış ilkesi. Locarno doğru cevap. Ankara Antlaşması ile Türkiye ile Irak sınırı çiziliyor. Mudanya milli mücadele yılları. İstanbul, Doğu Trakya ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarıldı. Lozan, Sevr ortadan kaldırıldı. Lozan imzalandı. Cevabımız Locarno olacaktır. Türkiye yok. 26. sorumuz.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin üye olduğu uluslararası kuruluşlardan değildir? Birleşmiş Milletler. Hatta Almanya ve Japonya'ya savaş açılıyor. Avrupa Konseyi'nde var. Avrupa Konseyi daha çok kültürel, bilimsel olaylara yöneliyor. NATO, Kore Savaşı'na asker çıkardıktan sonra üye olundu. CENTO hangisiydi? Bağdat Paktı'ydı değerli arkadaşlar. Irak ayrıldığı için CENTO ismini aldı. Varşova SSCB'nin kurduğu pakttır. Sosyalist ülkeler katılıyor. Şimdi Türkiye Batı'nın tarafında olduğu için SSCB'ye yanaşmaz. Çünkü SSCB sürekli Türkiye'den toprak istiyordu. 27. sorumuz. Türkiye'nin NATO'ya üye olmasında gibi devletlerden hangilerinin tehditleri etkili oldu? Hangilerinin tehditleri diyor. Az önce belirttik. Rusya sürekli toprak istediği için Türkiye NATO'ya yöneldi. Değil mi? Yunanistan tehdit etmiyordu Türkiye'yi. Türkiye ile Yunanistan'ın arası Kıbrıs'tan sonra bozulmaya başlanacak. Almanya zaten ikiye ayrılmıştı arkadaşlar. Savaştan yeni ayrılmıştı. Cevabımız A şıkkı. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Denemeler gelmeye devam edecek. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.